Hepinize merhaba. Bu videomuzda hep birlikte bir çerçeve yapacağız arkadaşlar. Yapmış olduğumuz bir resmi çerçeveleyeceğiz. Daha önce yine paspartu nasıl yapılır başlığıyla bir video hazırlamıştım ve bu video gerçekten çok büyük ilgi gördü. Şu an kanalımızdaki en çok izlenen videolardan. Şimdi tekrar bir paspartu yapacağız ama bu sefer yaptığımız paspartu öncekinden çok daha farklı olacak. Ve bunu kolayca bulabileceğimiz malzemelerle yapacağız. Öncelikle tekrar ben kısaca bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz ki paspartu şu şekilde, bakın bunlar normalde hazır paspartular. Paspartu nedir arkadaşlar? Yapmış olduğumuz resim ile asıl çerçevemiz arasındaki ara çerçeveye biz paspartu diyoruz. Paspartu niye yapılır? Bunun birkaç nedeni var. Öncelikle paspartunun asıl yapılış amacı tabii ki daha güzel, daha estetik bir görünüm sağlamaktır. Diğer bir nedeni resmimizin ön plana çıkmasını sağlamaktır. Paspartu Fransızca bir kelime. Çerçeve anlamına geliyor, ara çerçeve anlamına geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Eğer siz mesela daha önce bir resim yapmışsınızdır. Bu resminizi gidip çerçeve yaptırmışsınızdır ya da bu resme uygun bir çerçeve almışsınızdır. Mesela şu çerçeve A3 ebatında bir çerçeve. Böyle bir çerçeve almışsınızdır. Daha sonra daha farklı ebatta, daha küçük ebatta bir resim çalışmışsınızdır. Tekrar bu çerçeveyi kullanmak istersiniz. Bunun içindeki resim artık hoşunuza gitmeyebilir. Değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu durumda da diyelim ki bakın çerçevemiz büyük, resmimiz küçük. O zaman ne yaparız? Paspartu yaparak yine güzel, şık bir görünüm elde edebiliriz. Yani çerçevelerimizi çok yönlü de kullanabiliriz. Aslında bakın şu çerçeveye uygun bir paspartu. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çerçeve yaptırırken mesela eğer herhangi bir çerçevecide çerçeve yaptırırsanız arkasını sabit yaparlar. Hatta buraya bir kağıt da yapıştırarak daha güzel, daha estetik görünmesini sağlarlar. Ama ben çerçevelerimin sökülebilir yaptırıyorum. Bunu çerçevecide yaptırsam da ona arkasının sabit yapılmamasını, gerektiğinde resmi değiştirebileceğimi söylüyorum. Ona göre sökülebilir şekilde yaptırıyorum. Hazır çerçeveler zaten mecburen bu şekilde sökülebilir oluyor. Bu mesela nerede işinize yarar ya da önemli midir? Eğer siz resminizi çerçeveleyip bunu birine gönderecekseniz, satmış olabilirsiniz, hediye edecek olabilirsiniz. Başkasına gönderecekseniz bunun çok bir önemi yok. Sabit bir çerçeve yaptırabilirsiniz. Ama örneğin resim sergisi açıyorsunuz. Ben normalde her yıl bir sergi, en az bir sergi açıyordum. Tabii pandemi sürecinde bu yıl bir sergi açamadık. Eğer resim sergisi açıyor iseniz Sergide kaç tane eseriniz olacaksa 30, 40, 50. Bunu diyelim ki bir çerçeveciye çerçeve yaptırdınız. Eğer sabit çerçeve yaparsa, yani sökülemeyecek gibi bir çerçeve yaparsa resimlerinizin bir kısmı belki sergide alınabilir. Ama sizde kalan kısımlarını artık o çerçeveyi o resimle kullanmak zorunda kalırsınız. Hem sürekli sergi açan, çerçeve yaptıran biriyseniz elinizde çok fazla çerçeve birikir. Hem de yer sorunu yaşamaya başlarsınız. Ben ne yapıyorum? Çerçevecide de olsa özellikle bu sergi için yaptırdığım çerçevelerimi sökülebilir çerçeve yaptırıyorum. Bir süre sonra içindeki resmi değiştirerek yeniden kullanabiliyorum. Bu ön bilgiyi de bu şekilde vermiş olduk. Sonuç olarak şimdi tekrar bir daha önce yapmış olduğumuz videosunu da kanalımızda yayınladığımız bir resmimize hep birlikte güzel bir paspartu yapacağız. Şunlar arkadaşlar hazır paspartular. Daha doğrusu profesyonel paspartular diyeyim. Eğer siz bir çerçeveciye gidip resminizi çerçeveletmek isterseniz ve bunu tabi paspartusuz da çerçeveletebilirsiniz. Ama eğer paspartu yapmak isterseniz size bu paspartulardan alternatif renkler, modeller gösterirler. Bunlardan birisini seçersiniz, resminize de buna göre bir paspartu yaparlar. Şimdi bakın bunlar, şuna biz paspartu kartonu diyoruz. Bu paspartu kartonundan çerçevecilerin, camcıların yapmış olduğu hazır bir paspartu. Bunlar elbette çok güzel, çok şık arkadaşlar. Tabi normalde keşke bundan yapabilsek ama bunu yapma imkanımız biraz zor. Bu paspartu kartonlarını ben çok aradım farklı mağazalarda ama bir türlü bulamadım. Ancak işte bu çerçevecilere toptan bunlar satılıyor. Yani bunu toptan satan yerler elbette var. Oradan almaya kalksanız da zaten çok ciddi miktarlarda almanız lazım. Hiçbir işimize yaramaz. Ayrıca şuradan görürseniz bu kartonları çerçeveciler özel bir makina yardımıyla kesiyorlar. Bakın şurada 45 derecelik açıları var. Şimdi bu paspartu kartonunu alsak da biz bunu ancak düz kesebiliriz. Bu şekilde eğimli kesemeyiz. Ben şeyi de denedim arkadaşlar. Hatta bu örneklerde onlar. Mesela camcılara ya da çerçevecilere gidip çerçeve değil de sadece paspartu yaptırmayı denedim bu şekilde. Bunlar da o zaman çok ciddi bir maliyet tutuyor. Yani çok ucuz bir şey değil paspartu. Hatta bir keresinde çerçevenin yarı fiyatı kadar bir rakam tutmuştu. Dolayısıyla sonuç olarak bu paspartuları biz kendimiz yapamaz mıyız sorusu ortaya çıkıyor ya da nasıl yapabiliriz konusu ortaya çıkıyor. Dediğim gibi daha önce en basit haliyle ama yine de çok güzel, çok şık bir sonuç elde ettiğimiz fon kartonuyla paspartu yapımını göstermiştim. Onu da çok kullanıyorum. Şimdi bu videomuzda Böyle 3 boyutlu, daha derinlikli, daha kalın bir paspartu yapacağız. Bu hazır paspartulara yakın bir sonuç elde etmeye çalışacağız. Bunları size örnek olarak göstermek istedim. Bunları kaldırabiliriz. Resmimiz bu. Çerçevemiz bu. Resmimizin ebatı 21 çarpı 30 santimetre bir resim. Ben bu resim ebatında bir çerçeveyi de takabilirdim. Daha büyük bir çerçeve yapmak istiyorum. Böylece resmim de daha güzel görünecek. Daha büyük görünecek, daha şık görünecek. Hem resmim ön plana çıksın istiyorum. Bunun için de mesela resmimde hem açık tonlar var hem koyu tonlar var. Daha doğrusu burada ben zıt tonları kullanarak bir resim yapmıştım. Etkileyici olması için. Hem açık tonlar var, kenarları açık tonda bıraktım. Ama resmin kendisi koyu tonlarla yapıldı. Çerçevem de beyaz. Resmimin kenarları beyaz. O zaman ben bunun arasına beyaz bir çerçeve yapsam zaten üçü de beyaz olacağı için çok etkili olmayabilir. O yüzden siyah bir çerçeve yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle koyalım, şöyle yapalım. Bakın. Resmimin ortası koyu, siyaha yakın diyebiliriz. Kenarları beyaz, çerçevem beyaz. Bunun arasına siyah bir paspartu yaparsak çok güzel, çok şık bir sonuç elde edebiliriz. Tabii buradaki diğer renklerden de herhangi bir paspartu yapılabilirdi. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Peki bunun için daha önce fon kartonu kullanmıştık dedik. Şimdi ne kullanacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir malzeme kullanıyorum. Bunu herhangi bir kırtasiyede, okul kırtasiyelerinde bile bulabilirsiniz. Bu renkli mukavva diye satılıyor. Renkli kartonun biraz kalını ama mukavva kadar da kalın değil. Renkli mukavva diye satılıyor. Farklı renkleri var. Bundan ben iki tane aldım. Neden iki tane aldım? Çerçevemin, daha doğrusu paspartumun biraz kalın olmasını istiyorum. Diğer hazır paspartulara yakın olmasını istiyorum. Dolayısıyla bir tanesi biraz ince gelebilirdi. Bir tanesini de rahatlıkla kullanabiliriz bu arada. Ama ben daha kalın olmasını istediğim için iki tane aldım. İki tane kesip bu şekilde birbirine yapıştırıp bu çerçevemi hazırlayacağım. Eğer bu renkli mukavvayı bulamaz iseniz o zaman kırtasiyelerde satılan normal mukavva alırsınız. Onların zaten bir tanesi hemen hemen bu kalınlıktadır. Üzerine renkli bir kağıtla kaplama yaparsınız. Onu da paspartu olarak kullanabilirsiniz. Şimdi paspartumuzu keselim arkadaşlar, oluşturalım. Bunun için küçük bir hesaplama yapacağız. Daha önce açıklamıştım ama tekrar yapalım. Şimdi benim çerçevemin genişliği 30 santimetre arkadaşlar. Şu büyük cetvelle göstereyim. Gerçi ne kadar görünüyor bilmiyorum. Çerçevemin genişliği 30 santimetre. Yüksekliği de 40 santimetre.
Şöyle şuraya, hatta çerçevemi şöyle yapayım. Şurası 30 santimetre arkadaşlar. Şurası da 40 santimetre. Resmimizi ölçelim. Resmimin genişliği 22 santimetre. Yüksekliği de arkadaşlar 32 santimetre. Bakın. Şöyle yapalım. Şimdi resmimi şuraya tekrar çizeyim arkadaşlar. Genişliği 22 santimetre, yüksekliği de 32 santimetre. Fakat şunu hesaplamam lazım burada. Bu resmimin kenarlarından birer santim paspartuya yapışma payı olacak. Yani şöyle düşünürsek arkadaşlar, şu birer santim paspartu ve çerçeve payı olacak. Şuradan bir, şuradan bir gittiği zaman resmimin iç genişliği 20 santimetre, görünecek genişliği, görünecek yüksekliği de 30 santimetre oluyor. Yani şurası 20 santimetre hesaplayacağız arkadaşlar. Şurayı da 30 santimetre hesaplayacağız. Şimdi çerçevemizin yüksekliği 40 santimetre. Resmimizin yüksekliği 30 santimetre. Aradaki fark nedir? Şöyle hesaplıyoruz. 40 eksi 30 eşittir 10 santimetre fark var. Şu iki bölümden pardon, şu iki üstten ve alttan eşit boşluk bırakmak istediğime göre bu 10 santimetreyi ikiye bölüyorum. 5 santimetre. Dolayısıyla paspartumun burası 5 santimetre olacak. Burası da 5 santimetre olacak. Şimdi enimize bakalım. Resmimizin eni 30 santimetre, pardon, çerçevemizin eni 30 santimetre, resmimizin eni 20 santimetre. Yine aynı şekilde tabi bu matematiği aklımızdan yapabiliriz de şurada sizin görmeniz açısından kalıcı olsun diye böyle yapıyorum. Yine burada da fark 10 santimetre. Yani sağdan ve soldan eşit boşluk bırakacağıma göre bu 10 santimetreyi ikiye bölüyorum. Ne yapar arkadaşlar? 5 santimetre. Yine şurası 5. Şurası da 5 santimetre olacak. Önce bir kere biz şu çerçevemizin Ebadında bu kartonumuzu, paspartu kartonumuzu keseceğiz. Yani şu çerçevemizin içine yerleşecek şekilde ben bunu önce kesmek istiyorum. Burası 40, burası 10 santimetre olduğuna göre şunları şimdilik şöyle alalım. Bakın bu 32,5 santim geldi eni. Bunu 30 santimetreden hesaplıyorum. Şurası. Yine aynı şekilde şuradan 30 santimetreden hesaplıyorum. Şimdi burayı hatta çizelim arkadaşlar şu şekilde. Geldik bu tarafa. Burası da 40 santimetre olacak. Bunu da ölçüyorum. Şöyle 40. Tabi bunları dikkatli ölçmemiz lazım. Yoksa büyük gelirse sorun olmaz. Küçültebiliriz ama çerçevenin içinde küçük gelirse onun çözümü olmaz arkadaşlar. O zaman yeniden yapmak gerekir. Şurası da 40 santimetre. Yüksekliğimizi de şöyle belirlemiş olduk. Şimdi bunu keselim arkadaşlar. Şöyle bir altlık kullanacağım masaya zarar vermemek için. Şu resmimizi de kenara alalım. İkisini de aynı boyda keseceğim için şöyle yapabilirim. Tabi bu kesim bölümü biraz riskli, tehlikeli. Bunu yaparken lütfen çok dikkatli olalım. Kendimize zarar vermeyelim. Bizi takip eden genç kardeşlerimiz de var. Öğrenci kardeşlerimiz de var. Onlar da bu tür şeyleri yaparken büyüklerinden yardım alsınlar. Kağıdımı kesmiş oldum arkadaşlar. Şu an çerçevemize uyacak şekilde kestik. Bakın şöyle. Şimdi bu paspartunun ortasından bir pencere açacağım. Resmimin görüneceği bölümü yapacağım. Şimdi arkadaşlar nasıl hesaplamıştık? Sağdan ve soldan 5 santimetre, üstten ve alttan 5 santimetre olacak şekilde hesaplamıştık. Çizimi şunun üzerinde doğrudan yapabilirim. Zaten iki tane olduğu için birisi altta kalacak. Birazdan onu yapıştıracağım. Hatta şunlarla da şöyle tutturabiliriz kaymasın diye. Daha rahat olabilir belki.
Şimdi şuradan 5 santimetre, şuradan da 5 santimetre işaretliyorum. Yine şu üstten ve alttan 5 santimetre. Bakın arkadaşlar, şöyle yaptığımız zaman kenarlarda, şuralarda birer santim fazlalık kalıyor. Şimdi bunu çizelim. Bilerek beyaz kalem kullanıyorum rahat görmek için. Ama beyaz kaleminiz yoksa başka bir kalemle de işaretleyebilirsiniz. Bir de şu arkadaşlar, şu eğer görünecek yüzeye işaretleme yapıyorsanız bu şekilde görünecek gibi çizmeyin. Ben şimdi şöyle iki tane olduğu için benim çizdiğim yerler daha sonra görünmeyecek ya da tersiyle çalışırsınız malzemenizin. Eğer tek bir malzemeye işaretleme yapıyorsanız, çünkü tam düzgün kesmezseniz bu işaretler görünür, şık durmaz. Fakat daha sonra başka bir videomuzda, hatta iki videoda iki farklı paspartu daha göstermek istiyorum. Onlarda da paspartu üzerinde de bir takım çizimler yaparak bugüne kadar çok rastlamadığınız belki farklı şık paspartular elde edeceğiz. Resmimizle bütünleşen farklı paspartu yapımlarını da göstereceğim. Yine üstten alttan 5'er santimetre işaretliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da çizelim. Evet, resmimizin kenardaki yapışma paylarını da dikkate alarak resmimizin görüneceği yerleri işaretlemiş olduğum resim şuraya gelecek. Mesela şöyle enini teyit edelim arkadaşlar. Çizgiler biraz daha içeride. Çünkü şurada 1 santimlik bir yapışma payı olacak zaten. Şurada da 1 santim paspartuya yapışma payı olacak. Sonra şurayı da demin yapmıştık. Tekrar göstereyim. Bakın. Şu çizgiler resmin içinde. Çünkü şu kenarda da 1 santimlik bir yapışma payı. Şurada da 1 santimlik bir yapışma payı var. Şimdi şunu tekrar hizalayayım. Evet, bunu hizaladıktan sonra şuna gerek var mı?
Evet. Şimdi arkadaşlar şu orta bölümü kesip çıkaracağız. Ama burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şimdi bunu keserken şu köşeleri geçerseniz çerçeveniz çok kötü görünür. Evet. Evet. Çerçevemin birisi çıktı. Şunu da daha sonra daha küçük bir çerçeve yapacak olursam ya da başka amaçla kullanabilirim. Arkadaşlar kağıt, bütün malzemeler öyle. Malzemeler çok önemli. Bunların hepsi birer sonuçta doğal kaynaktan ortaya çıkıyor. Dolayısıyla artık kağıtlarımızı, artık malzemelerimizi de değerlendirmeye çalışın. Her şeyi kolayca çöpe atmamak lazım. Çünkü sonuçta tükenen dünyamız, dünyamızın kaynakları. Ve şu köşeyi de şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şimdi tabii bunun yönünü karıştırmamak lazım. Böyle miydi, böyle miydi? Şöyleydi. Evet. Aslına bakarsanız şu an iki tane ben paspartu elde ettim zaten. Yani şunu direkt kullanabilirsiniz. Fakat ben paspartum kalın olmasını istediğim için bu ikisini birbirine yapıştırarak kullanacağım. Özellikle şu iç kısmı çok önemli. Buranın düzgün olmasına dikkat edin. Kenarları, dışarıları çok görünmeyeceği için çok fazla önemli değil. Böylece paspartumu elde etmiş oldum. Tekrar şu önceki hazır paspartularla beraber göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi bizim paspartumuz da gayet güzel oldu. Kalınlık olarak da bakın şöyle görünecek arkadaşlar. Şimdi çerçevemizin son aşamasına geldik. Resmimi paspartuya tutturacağım. Bunu da şöyle yapıyorum. Bakın şu kenarda birer santim boşluk var.
Şöyle. Bunu çizerek de yapabilirsiniz. Ben artık sürekli yaptığım için çizmeden şöyle bunu yapacağım. Ama resminiz hassassa, yani kenarlarındaki çerçeve payı falan çok yoksa dikkat edin. Önce zaten şöyle bir kağıt bant kullanıyorum bunun için. Şöyle bir tutturalım. Çevirip bakalım arkadaşlar. Nasıl görünüyor? Herhangi bir kayıp, herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel görünüyor. Resminizi buraya sıvı yapıştırıcıyla da sabitleyebilirsiniz düzgün görünmesi için ama daha sonra resminizi değiştirmek isterseniz sökerken o resim zarar görebilir. Ben şöyle resim yaparken kullandığımız kağıt bantı burada şu şekilde kullanıyorum. Bakın. Şöyle bunu bantlıyorum arkadaşlar. Bu yeterli oluyor zaten. Çünkü çerçevenin içine de sıkışacak. Kağıdımızı da düzgün olmasına özen gösterelim. Ütülemiştik zaten. Kısmen düzeltmiştik. Şöyle. Şimdi şunu kullanabilirim. Evet, şimdi arkadaşlar çerçevemi aldım. Dediğim gibi bu sökülebilen bir çerçeve. Şuradaki pimlerini açıyorum. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Şu an benim kalemliğimde spatula olduğu için onu kullandım. Resmimizi şöyle açalım. Bu çerçevelerin arkadaşlar şöyle koruyucu bir şeyi de vardır. Bu plexi, cam değil. Cam da olabilir. Plexi dediğimiz bu malzeme de benim hoşuma gidiyor. Eğer resmi kargoyla falan gönderirseniz cama göre daha az riskli. Çünkü cam kargoda kırılabiliyor. Bir de bu çerçeveler çok daha hafif duruyor diğerine göre. Şimdi bu şekilde burada her aşamayı kontrol edin ki sonra geri sökmek zorunda kalmayın çerçevenizi. Biraz sıkışık yaptım düzgün görünmesi için. Evet. Şimdi arkadaşlar şu arkasındaki koruyucu mukavvayı da yapıyorum. İşlemimiz bitmek üzere. Pimleri yerleştiriyorum. Tabi paspartu kalın olduğu için biraz burayı iyi sıkıştırmak gerekecek.
Geldik işin en zevkli, en güzel kısmına ve sonucu görmeye. Evet arkadaşlar, bu şekilde resmimizi çerçevelemiş olduk gördüğünüz gibi. Bence gayet güzel, şık, etkileyici bir sonuç elde etmiş olduk. Şimdi bunu bir de duvarımızda görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvarımdaki yerini de aldı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir çalışmada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.